Kristal grafiğinde belirlediğimiz yarı yarıya stop bölgemiz olan 8-10 bölgesinin altına geçiş yaptığını ve kesin stop bölgemiz olan 7 bölgesine tekrar yaklaştığını görüyoruz. O bölgeden de bir tepkisel hareket vererek 8-10'a yakın bir şekilde haftayı kapatmış. Tabii bu durumda 8-10 bölgesinin üzerine geçiş sağlayarak kalıcı kapanışları sağlayabilirse şu bölgedeki direnç noktası olan 9-10 bölgesine kadar yükselişleri yapabilir. 9-10 bölgesinin üzerine geçişten sonraki direnç noktamız olarak da 9.75 bölgesi var. 9.75 geçilirse bu bölgedeki yakın hedef bölgemiz olan şurada zirve bölgesi olan 10.45'e kadar yükselişleri yapma ihtimalini oluşturacak. Tabi o bölgenin üzerine geçişler oluşursa da yukarı yükselişleri devam ettirme ihtimalini arttırarak üst bölgelere doğru yükselişi devam ettirecek. Böyle bir durum oluşması için öncelikle şu bölgedeki direnç noktasının üzerine geçiş yaparak veya hacimli bir yükselişte bu direnci geçip üstünde kalıcı kapanışlar oluşturması gerekiyor. Bunu sağlayamadığı sürece 9.15 ve 7 bölgesi arasındaki güç kazanma hareketlerini sürdüren bir durum oluşabilir. 9.15 üzerinde kalıcı kapanışlar olmadığı sürece de tabii ki aşağıya geri dönüş ihtimallerini göz önünde bulundurarak 7 bölgesinde kesin stop olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Şayet 7 bölgesinin altına geçişler oluşursa da 6.40 bölgesindeki şablon bölgemizin en alt destek noktasından sonra daha tehlikeli boyutlara doğru giden sürecin başlangıcı oluşur. Penguen Gıda grafiğimizde gördüğünüz gibi 5.60 bölgesini yarı yarıya stop noktası olarak belirledik ve o bölgeye yakın kapanışlarla haftayı kapattığını görüyoruz. Yukarı tepkisi hareketler oluştursa da üst bölge direncini geçip üzerinde kalıcı kapanışlar oluşturamadığı için yani 6.50 bölgesi en önemli direnç noktasını oluşturmuş durumda. 6.50 bölgesinin üzerine geçişler olmadığı sürece aşağıya düzeltme durumlarının devam ettirme ihtimalini sürdüğünü görüyoruz ve 5.60 bölgesinin altında kapanışlardan sonra da yarı yarıya stop durumunu değerlendirmemiz gerekecek. Daha aşağıdaki destek noktalarına doğru olan süreci başlatacağından dolayı 5.25 bölgesi yarı yarıya stop noktamızdan sonraki ikinci destek bölgesi, 4.70 bölgesi kesin stop noktası olarak şablon bölgemizin en alt noktası. Bu bölgenin altına geçişlerden sonra da daha derin düzeltmelere doğru giden bir süreç başlayacağından dolayı bu bölgede 470 bölgesinde kesin stop olarak değerlendirip alt bölgelerden lot çoğaltma işlemleri gerçekleştirebilir. Yukarı tekrar tepkisi hareketleri oluşturabilirse tabi bu bölgedeki en önemli direnç noktası 6.15, daha sonra da şablon bölgesinin üst noktası olan 6.55 bölgesi en önemli direnç noktalarını oluşturmuş durumda. Bu bölgelerin üzerine çıkışlar olmadığı sürece de yukarı yükselişlerin ihtimali oluşmayacağından dolayı 6.55-5.60 arasındaki sürecin devam etme ihtimali oluşabilir. 6.55 üzerinde kalıcı kapanışlar veya üst bölgeye geçişte hacimli bir yükseliş oluşursa yukarı yükselişleri başlatma ihtimalini oluşturabilir. Böyle bir durum oluşmadığı sürece de aşağıya düzeltme durumlarının devam etme ihtimali sürüyor. Petun grafiğinde 51 bölgesini yarı yarıya stop noktası olarak belirledik. O bölgeden tepkisel hareket oluştursa da kanal direnci ve şablon bölgesinin üst direnç noktası olan 63.50 bölgesine kadar yaklaşsa da üzerine geçişler oluşturamadığı için tekrar geri dönüp kanal desteğinde kapanış yapmış. 51 bölgesindeki yarı yarıya stop noktamızın altına geçişlerde aşağıya doğru düzeltme durumlarının artma ihtimali oluşacağından dolayı ikinci destek noktası olarak 45.85, daha sonraki destek noktası olarak 43.75 ve daha dip noktadaki şablon bölgemizin en alt noktasındaki kesin stop noktası olarak da 40 bölgesini takip edebiliriz. Bu bölgeye kadar olan düzeltme durumları oluşursa aşağıya düzeltme durumları gerçekleşmeden dönüşler meydana gelirse yukarı yükselişleri yapma ihtimali gerçekleştirme durumu sürebilir. Fakat 40 bölgesinin altına geçişler oluşursa en alt bölgedeki bölgelere kadar dahi çift dip ihtimaline doğru giden süreci oluşturacağından dolayı bu bölgelerdeki öncelikle 51 bölgesinde yarı yarıya stop durumu ve 40 bölgesinde de kesin stop durumunu değerlendirmemiz gerekir. Alt bölgedeki düşüşlere yakalanmamak için. Yukarı yükselişlerin ilk sinyali olarak takip edeceğimiz bölgede şu bölgedeki direnç noktası olan 56-40 bölgesinin üzerinde kapanışların oluşması. Böyle bir kapanış durumu oluşursa yukarı yükselişlerin başlama ihtimalini arttıran bir görüntü oluşturup üst bölgedeki direnç noktalarına yaklaştıkça da hacimli durum meydana gelirse yukarı yükselişleri başlatma ihtimali oluşur. Böyle bir durum oluşmadığı sürece de düzeltme durumunun ihtimali artabilir.
Pinsu grafiğimizde 5.90 bölgesini yarı yarıya stop noktası olarak belirlemiştik. O bölgeden bir tepkisel hareket yaparak kanal bölgesinin üst noktasına ve şuradaki direnç noktasına yaklaşmış 7.65 bölgesi. Fakat üstüne geçiş oluşturmadığı için kanal içerisindeki sürecin devam ettiğini görüyoruz. Ve bu bölgede tutum hareketlerini sürdürmeye devam ederse 7.65 üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlardan sonra şu bölgedeki en önemli direnç noktası ve yakın hedef bölgemiz olan 8 bölgesine yükselişleri gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. 8 bölgesi üzerinde kalıcı kapanışlar oluşturursa da yukarı yükseliş ihtimalini artırarak üst bölgelerdeki hedeflere doğru yönelme durumu oluşabilir. Fakat 7.65 üzerine çıkışlar olmadığı sürece böyle bir durum oluşturmayacağından dolayı geri çekilme durumları meydana gelirse de 5.90 bölgesindeki yarı yarıya stop noktamızı önemseyerek takip edelim. O bölgenin altına geçişler oluşturursa da kesin stop noktası olarak 5.25 bölgesini mutlaka değerlendirelim. Çünkü 5.25 bölgesinin altına geçişlerde daha tehlikeli boyutlara doğru giden sürecin başlangıcı oluşacak durum meydana gelebilir. Tatgıda grafiğimizde 20.85 bölgesini yarı yarıya stop noktası, 18.15 bölgesinde kesin stop noktası olarak belirledik. Bu bölgelerin altına düşüşler oluşursa daha derin düzeltme durumları oluşacağından dolayı bu bölgelere yaklaştıkça stop durumlarımızı değerlendirmemiz gerekiyor. Burada yapmış olduğu tepkisel hareketlerdeki direnç noktası da şablon bölgesinin üst noktası olan 27.45 bölgesi olarak takip ediyoruz. 27.45 bölgesinin üzerine geçiş sağlayıp kalıcı kapanışlar oluşturursa yakın hedef bölgemiz ve en önemli direnç noktası olan 30 bölgesine kadar yükselişleri yapma ihtimali oluşturur. Şayet 30 bölgesinin üzerine geçiş yaparsa da şablon bölgesinin üst noktası olan 31.55'e kadar yükselişlerin devam etme ihtimali oluşabilir. 31.55 geçilip üzerinde kalıcı kapanışlar oluşursa yukarı yükselişi devam ettirme ihtimalini arttıran bir görüntü meydana gelir. Fakat 31.55 üzerine geçişleri olmadığı sürece yukarı yükselişlerin ihtimali oluşmadan tekrar geri çekilme durumları oluşabilir. Öncelikle tabii ki geri dönüşler oluşturup yarı yarıya stop noktamız olan 20.85 bölgesinin altına geçişlerin olmaması gerekiyor. Bu bölge arasında güç kazanma hareketlerini sürdürse de alt bölümlere geçişler olmadığı sürece yukarı yükselişlerin devam ettirme ihtimalini arttırabilir.
Tukaş grafiğinde 16 bölgesini yarı yarıya stop noktası olarak belirlemiştik. Şu bölgede orayı test ettikten sonra bir tepkisel hareket yaparak şablon bölgesinin direnç noktası olan 18.45'e bir tepkisel hareket yapsa da üzerine geçiş yapıp kalıcı kapanışlar oluşturamadan tekrar geri dönerek yarı yarıya stop bölgemiz olan 16 bölgesini test edip kanal içerisindeki kapanışla haftayı kapattığını görüyoruz. Bu durumda tabii ki 16 bölgesini test ettiği için altına geçişlerde aşağıdaki kesin stop noktamız olan 13.60 bölgesine kadar geri çekilmeler oluşturabilir. O yüzden kesin stop noktamızın altına geçişler de meydana gelirse stop durumunu değerlendirip alt bölgedeki 10.90 bölgesine kadar geri çekilmeler ve kanal bölgesinin altına olan süreç devam ederse de bu bölgedeki en dip noktaya ve şu bölgedeki çift dip bölgesine kadar dahi, yani 8.15 bölgesine kadar dahi geri çekilme durumları oluşturacağından dolayı bu bölgedeki 16 ve daha sonra 13.60 bölgesindeki kesin stop noktalarını mutlaka değerlendirmemiz gerekebilir. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Çünkü bu bölgenin üzerine geçişleri sağlayamadığı sürece, yani şablon bölgemizin üst noktasından önceki direnç noktası olan 18.45'in üzerinde ve şablon bölgesinin üst noktası olan 20.75 bölgesinin üzerine geçiş yaparak kalıcı kapanışlar oluşturmadığı sürece aşağıya düzeltme durumlarının ihtimali daha yüksek gözüküyor. O yüzden bu bölgede tekrar tepkisel hareketleri başlatıp 20.75 üzerinde kalıcı kapanışlar oluşmadığı sürece dikkatli olmamız gerekiyor. 20.75 üzerinde kalıcı kapanışlar oluşur veya o bölge üzerine hacimli bir yükseliş gerçekleştirirse de yukarı yükselişleri tekrar devam ettirme ihtimalini arttırıp şu bölgedeki direnç noktası olan ve kanal bölgesinin üst noktası olan 22.60'a kadar yükselişlerin yapma ihtimali oluşabilir. 22.60 geçilirse yukarı yükselişin tekrar başlama ihtimalini arttırıp bu bölgede yapmış olduğu zirve noktası olan 25.05'i test etme ve üzerinde kalıcı kapanışları da sağlarsa 30 hedefine doğru giden süreci oluşturabilir.